Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte sözünü ettiğim Blok Craft oynayacağız. Ve haydi başlayalım. Arkadaşlar Arkadaşlar güzel bir oyun. Onun mantığı böyle neler yapıyoruz işte. Arkadaşlar burada ev seçiyoruz. Yapmak istediğimiz eve. Mesela bu, ev, bu bunu yapmak için üç bin elmasımızı vermemiz gerek. Bunu yapmamız iki yüz seksen. Arkadaşlar işte böyle köy yaptım. Bu ev köyler geliyor bazıları. Aa, kutu var. Değirmen yaptım arkadaşlar. Değirmen keşke dönebilsem. Keşke keşke dönebilsem. Arkadaşlar böyle arkalı arada boşluk bıraktım. Mağara gibi yapacağım. Böyle yollar ben yapıyor işte öyle gösteriyor. Burası şöyle gösterdi. Arkadaşlar bir küçük ev yapalım sizlerle birlikte. Bu video üç dört dakikalık olacak arkadaşlar. Tam iyi. Arkadaşlar şu altmış T L'lik evi yapalım. Şuraya yapalım değil mi kardeşlerim? Evet, buraya yapalım bence. Ve başladık kardeşlerim. Çok güzel. Bak böyle gösteriyor size. Bazen bloğunuz bitiyor. Elmaslı blok alıyorsunuz. Gerçekten Minecraft benzetmiştim ama bence Minecraft paralı, bu daha güzel. Ben parasız diyenler de var. Bu da güzel arkadaşlar. Sadece bunda arkadaşlar oynama sorunu var. Onu da bilmiyorum nasıl oynandığını. İyi, otuz elmas, otuz arkadaşlar yaptıkça otuz lira veriyor, yirmi lira veriyor evin büyüklüğüne göre. Bazen para alıyor, bazen para veriyor ev yapmak için. Evet arkadaşlar, bugün üç dakikalık video, video olacak. Bir tane daha yapalım aynısından. Şunu yapalım bu sefer. Evet. Evet, yapıyoruz, yapıyoruz. Köyümüz büyüyor. Köyümüz büyüyor. Arkadaşlar bugün ve arkadaşlar video izlemezsek video bitemem. Video bit. Kasalak.
Vallahi saçmalamışlar. Çok kötü bir oyun bence. Gerçekten bunu, ben bunun videosunu asla çekmem. Bunun videosunu asla çekmem. Bu kadar kötü oyun yok. Evet. Arkadaşlar bugün bu kadar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Blok craft videolarından daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeyi ben unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.